Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte 5. klasman oynuyoruz. E-futbol oynuyoruz. Bugün belki bizimkiler gelirse bizimkilerle birlikte Brawl Stars turnuvası yapacağız. Bugün yılbaşı, herkese mutlu yıllar diyorum. Son zamanlarda video atmıyorum, şimdiden başladım artık. Hafta sonları çekeceğim çünkü hafta içi müsait olmayabilirim. Hafta içi müsait olursam size de video gelir. İşte. Bu da eğer Top 11 oyunu yüklerim. Ben oyunu yükleyeceğim. Eğer siz de onu yükledikten sonra bugün ya da yarın onun videosu gelir. Çünkü direkt size oynamak istediğim için direkt yani. <laughs> Ben yüklenen oyunu hemen oynamak isterim. Şimdi Real Madrid'de oynuyoruz. Adamın takımı böyle iyi. Bizim takımımız ise iyi. 2581 takım gücü, onun 2579. Tamamdır. Ben 4-3-3 taktiğiyle oynuyorum. Bir de PlayStation'dan da oynamamı istiyorsunuz. Devam gelir. Burada VS videosunu atmıştım. VS, iki tane VS video var PES'te. Bu arada PUBG videomu çok beğenmişsiniz. Yani izlenme sayısına göre en çok izlenenlerden bir tanesi o. Onun da gelmesini istiyorsunuz. Bir de Kuzey de gelmesini istiyorsunuz. Kuzey ile birlikte gelmesini istiyorsunuz. O zaman o videoya, yani bu videoya 5 like atın. O videoya 5 like atın. Atılmışsa da, ha doğru, 15 like demiştim. 20 like, 15 like gelirse ya da 20 like gelirse onun devamını çekecektim. Evet, öyle demiştim. Gelmişse bakacağım bu videodan sonra. Bakalım gelmişse yapabileceğim. Burada maç başladı. Evet. Evet, De Piro, Da Pirlo, Pirlo, Joao Mateo, Mateo. Messi'ye geçmeli. Bu arada Messi Dünya Kupası'nı kazandı. Ben Ronaldo'cuyum ama Messi'yi de tebrik ediyorum buradan. Helal olsun. Adam bütün kupaları tamamladı. Hepsini aldı. Helal olsun diyorum. Aynı o da Ronaldo gibi çok iyi bir yıldız. Bu yıl kim deseniz ben şey derim, Messi derim. Ronaldo Arabistan takımına gitti. Önümüzden artık Ronaldo'nun kariyeri bitti. Artık adam o da kariyerini tamamlar diye düşünüyorum.
Vay be, bir efsane öldü. Bir efsane artık sonu bitti demektir. Ronaldo artık öldü. Arabistan'a gitti. Belki Avrupa'ya gelir ama çok zor bir ihtimal. Messi ise tamamladı bütün kupaları, emekli olmak istiyorsa olabilir istediği zaman. Ve Alvarez. Bu arada benim takımın en çok gol atan o. Bir dakika, telefonun ışığını arttırayım. Çok attırmayayım da bu iyi. Diego Costa. 26. dakika. Fernando Alvarez. Son Gomini geçmedi Konate. Pirlo. O De Pirlo. İki takım tek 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 yaparak geliyor. Ama bizim takım izin vermiyor. Konate. Messi'ye. Messi. Messi. Messi iyi oynuyorsun ama olsun Messi. Olsun Messi. Gene Messi olsun. Evet. Messi, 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 sen Messi, Messi bırakma topu, Messi bırakma topu, Messi bırakma topu, bırakma, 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 hop kafa. Ama çok kötü vurdu. Çok kötü bir kafa. Korner mi yoksa değil mi? Bence korner değil. Ha, değdiyse de korner. Yani değilse demek ki kötü olduğu için söylemişti zaten kötü değil. 38. dakikadayız. Alvarez kafa. Songomin Konate. Mbappe, De Pirlo, De Pirlo, De Pirlo. Messi, Lionel Messi, Kale Messi, Kale Messi, Kale Messi, Kale Messi, Kale Messi, Messi, Lionel Messi, kafa geçmedi. Bir vuruş ama olmadı. Tayfalar Real Madrid. Evet bakın. Bu da istatistikler görünüyor. Adamların sadece bir tane şutu var. O da kalecimizle vuruştu. Adamların bir tane şutu var. O da kalecimizle. Bizim iki tane şutumuz var. Maç çok ortada geçiyor. İki takım atak yapmak istiyor ama tabii yapamıyor.
Koyacağım diye çok korkuyorum. Son Gomin. Son Gomin. Kenardan. Kenardan. Sakince. Alexander Arnold da geçti. Alvarez ama çok kötü vurdun kardeşim. Çok kötü vurdun. 50. dakikadayız. Maç bit. Kovic. Kovic. Konate. Konate geçmedi ama ya. Jean atıyor. Evet kardeşim. Evet kardeşim. Evet kardeşim. Evet kardeşim. Tavernier. Defans oyuncusu. Bir vurdu ama. Defans oyuncusu ilk kez bir tane şut çekti. <laughs> Evet. Evet dakika ise kaçıncı dakika? 56. dakikadayız. Kafa geriye. Pas atmak istedik ama olmadı. Lionel Messi geçmedi. De Piro, De Pirore. Maşalistin De Pirore. İzin vermedik. Roberto Tavernier. Çok iyi. Alvarez. Alvarez'den Messi gelseydi iyi olacaktı ama. De Piro. Osman reklamı. Evet. Mbappe ama ya. Mbappe ya. Mbappe. Mbappe. Rore. Mbappe. Rore. Mbappe PC. 64. dakika. Evet kafa. Lionel Messi geçmedi. Lan. Adamlar ne bastırdı be. Lan. Çıkar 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 çıkar. Topu çıkar, topu çıkar. Böyle ben yazın yapacağım şarkı hazırlıyorum ben şu an. Yazın bir tane şarkımız olacak. Aa, atamadı. Atamadı. Lan. Oyna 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 oyna. Ah, oyna. Oyna geçmedi. Oynadın. Çok iyi. Çok iyi. Oyna. Çok iyi. Çok iyisin. Mükemmelsin. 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 Mükemmel ötesisin. Mükemmel ötesisin Messi. Ama o gol de olsaydı. O kadar emek harcadık ama ya. Hani o da gol olsaydı be.
De Piero. Evet. Messi. Messi. Hayır hayır hayır. Hayır ya, hayır hayır. 90. dakikadayız. Bitsin mi hakem? Bitsin mi hakem? 90 artı 1 verdi hakem. Attı attı attı. Atamadı be. Atamadı. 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 Son anda kaydık ve rakip takım atamadı. Bu maç beraberlikle bitiyor. Toplamda biz 10 puan alıyoruz. Bu maçı kazanırsak, yapacağın son maçta kazanırsak o zaman 13 puan alıyoruz. Evet, tamam, ligde çıkabiliriz. 7. hafta bizi bekliyor. O zaman hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Paris Saint-Germain'e karşı oynuyoruz. Paris Saint-Germain 2627. Bana bunu karadı. Her biri like, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Veya yorumda geçmiş olsun yazın. Ne olur. Paris Saint-Germain karşı tayfalar. Paris Saint-Germain. Ben iki kere söylüyorum. Nedense. De Pirore. Başıdure. Fernando. Bruno Fernandes aldı. Lampard. Odan da geçti. Mükemmel bir pas. Uy, beşik arası mükemmel bir pas. Ama geçmedi. Foden, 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 Foden. Messi, Messi, Lionel Messi, Alvarez, kafa. Songomin, Songomin, bir adam olmadı. Evet, Magellan, Magellan, kaleci Magellan kurtarıyor. Dikti. Uzun bir dikiş. De Pirore, Bruno Fernandes.
Evet Fernando. Jamatio'da Messi. Messi. Lionel Messi. Kanattan ilerliyor. Açıyor ortayı. Alvarez kafayı vuruyor. Gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir kafa golü. Evet, Alvarez atıyor. Gol. Messi yine asist yapıyor. Bu uzaylı artık diyoruz artık. Ben bir adam uzaylı demeye başladım. Bir dakika, telefon kapandı. Hızlıca geliyorum. Heh. Adam başlamış başlamış bile. Parvat. Evet, de Pirore. Joao Mateo. Messi'ye geçmedi. Yuzi. Evet. Geçmedi. Hop, Joao Mateo. Joao Mateo'dan Messi. Messi, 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 Messi. Açtı. İçeri geçmedi ama. Kafa. Ama faul. 1-0 şu an öndeyiz. Dakika şu an 30. Yok, 27. 27 ya da 30. 27 diyorum. Evet, dakika 29. Kullanacaklar. Bakalım orta sahadan belki gol atabilir rakip takım. Modric. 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 Vurdu. Çok kötü bir vuruş. 30. dakikadayız. Lionel Messi. Hop, Joao Mateo. Messi, Messi, Messi odan ilerliyor. Messi, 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 Messi. Attı kafayı. Geçmedi. Gol mü? Değil. Bir tane vurdu. Gol değil. Çok yaklaşıyoruz. Çok yaklaşıyoruz. Alvarez denedi. Olmadı. Son gol denedi. O da olmadı. Bagian uzun bir dikiş mi yapacak yok dikecek mi yoksa kısa pas mı atacak? Dakika 34. Ekip maçtan çıktıysa bu bizim zaferimiz demektir. Onun da maçtan çıkmıştır. Biz kazanarak 1-0 biz öndeyiz.
Açıklanacak şimdi. Ve winner dinner, chicken dinner kazandık. Hiçbir şey yok. Ve dördüncü klasman. Gene ben geldim. İki kez geliyorum ona. Ve dördüncü klasmana hoş geldik. Sefalar getirdik. Bugünkü videom bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Top 11'ın yüklendi. Hemen gün hemen video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir de seneye görüşürüz.